104 emekli amiralin açıkladığı bildiriye ilişkin muhalefetten de farklı açıklamalar geldi. Kılıçdaroğlu bu sahte gündemler TUTMAZCHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 104 emekli amiralin bildirisi hakkında bu sahte gündemler tutmaz. Halkımızın tek gerçek gündemi sofrasıdır. Büyük ve ünlü ekonomist Erdoğan'ın yarattığın ekonomik yıkım ile seni yüzleştireceğim. Geleceğini kararttığın gençlerimizin hikayelerini buradan paylaşacağım ifadelerini kullandı. CHP sözcüsü Faik Öztrak ise AKP'nin mağduriyet kastığı sahte gündemleri konuşmaya değer bulmuyoruz. Genel Başkanımız dünden beri işsiz gençleri can kulağı ile dinlemektedir. Gençlerimizin hali saraylardan görünmüyor ama bizden söylemesi bu gençler manipülasyon nedir biliyorlar. Boşuna nefesinizi harcamayın diye konuştu. Akşener bu bir ZEVZEKLİKTİRİYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de parti genel merkezinde düzenlediği basın toplantısında şunları söyledi: Sabah bir uyandık, emekli amiraller bir bildiri yayınlamış, iktidar mensupları bunun üzerinde tepiniyor. Bildiğimi bir şey var, bu tür gece yarısı yapılan açıklamalar genellikle bu demokrasiye kesintiye neden olan muhtıraları hatırlatır. Bu konuda iktidar partisine üzerinde tepinme fırsatı tanınmıştır. Bugüne kadar genellikle darbe ve muhtıralar muhalefetin tutumunu beğenmeyen silahlı bürokratlar tarafından yapılmıştır. Türkiye'de sadece iktidar değil muhalefetin tümü paketlenip gönderilmiştir. Muhalefet görevini yapmaktadır. Emekli amirallerin canı sıkılmış bir bildiri yayınlamışlar. Bu bir zevzekliktir. Türkiye bu tür zevzekliklerden çok çekti. Buradan herkese sesleniyorum, emekli silahlı bürokratlara sesleniyorum, herkes görevini işinin başındayken yapmalıydı. Yunanistan'ın işgal ettiği adalara karşı tavırlarını görmedim. Siyaset siyasetçiler tarafından yapılır. Muhalefet partilerini beğenmiyorlarsa bir parti kurup onun üzerinden yürüyebilirler. Bugün darbe çağrıştıracak bütün gerçek gündemi örtecek herhangi bir yolun oluşmasına sebep olamazlar. Herkes fikrini söyler, zaman içinde, zemin içinde söyler. Ama bunu demokrasiye tehdit gibi bir yolu açmaktan imtina ederler. İYİ Parti milletimizin derdiyle hemhal olmaya devam edecektir. Bu bildirinin öznesi Montreux ile Meclis Başkanı'nın söylediği sözlere tavır koyduk. Sayın Meclis Başkanı da yanlış anlaşıldım diye durumu düzeltti. Bu bildiri sahiplerinin bu zevzekliği yapmasına neyin sebep olduğunu dikkatinize sunmak isterim. Davutoğlu kötü niyetli sorumsuzluk örneği. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu 104 emekli amiralin bildirisi hakkında Gelecek Partisi milli iradenin, hukuk devletinin ve demokrasinin yanındadır. Militarist ya da sivil fark etmez, darbe heveslilerine geçit verilemez. Bildiri ülkenin tarihsel hafızasını ve içinden geçtiği hassas süreci göz önüne almayan, kötü niyetli bir sorumsuzluk örneğidir dedi.
KARAMOLLAO yumuşak GLU meselenin özüne odaklanmalı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu da Twitter'dan yaptığı açıklamada ülkemizin önemli meselelerinin bütün toplumsal kesimler tarafından konuşulması tartışılması faydalıdır. Meseleler tartışılırken meselenin özüne odaklanılmalıdır. Toplumsal hafızalardaki travmaları, geçmiş kötü tecrübeleri hatırlatacak iletişim metodları toplumsal kutuplaşmaya hizmet edecektir. Düşünce ve ifade özgürlüğü önemlidir. Sorumluluk sahibi herkes sorunlara odaklanmalı, toplumu kutuplaştıracak davranış kalıpları ile sorunların konuşulmasını engellememelidir ifadelerini kullandı. YENERO yumuşak GLU eski alışkanlıklarınızı BIRAKINDEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu da Sayın 103 emekli amiral, düşünce ve ifade özgürlüğünüze saygı duyuyorum. Ancak siyaset yapacaksanız sorumlu siyasetin dilini kullanın. Eski alışkanlıklarınızı bırakın. Bu ülkede hiç kimse sizin emir eriniz değildir. Ve siz de artık başkalarının emir erliğine soyunmayı bırakın. Montreux Anlaşması elbette ülkemizin ulusal güvenlik meselesidir. Açıklama bununla yetinmemektedir. Eski unvanların üstünlük ve ideolojik bekçilik hissiyatı ile ele alınmış siyasi meydan okuma iktidara er hizmetidir, tarz teknik bilginin de demokratik duruşun da çok ötesindedir. Elbette emekli askerler fikir beyan edebilirler. Elbette bu açıklamanın ceza yargılaması konusu yapılması abesle iştigaldir. Metinde suç teşkil eden bir ifade yoktur. Bu farklı tehlikeli bir tırmanışa hizmet eden siyasi meydan okumayı demokratik bilince aykırı bulmam farklıdır dedi. Aytun Çıray altına imzamı ATIYORUMİYİ Parti İzmir Milletvekili Aytun Çıray Twitter'daki hesabından 104 emekli amiralin imzaladığı bildiriye ilişkin bir tabip teğmen olarak altına imzamı atıyorum derken kendisine yöneltilen eleştirilere darbe yapmaya niyeti olanı tükürükle boğarız tükürükle yanıtını verdi. Çıray doğru veya yanlış. Bu ülkenin her evladı anayasa ve hukuk içerisinde kalarak fikirlerini özgürce beyan eder ifadesini kullanırken bıktık bu darbe paranoya ve tiyatrosundan. Bu ülkenin 400 bin askeri var. 300 bin polisi. Bir de darbelere karşı canını verecek Türk milleti. Darbe yapmaya niyeti olanı tükürükle boğarız tükürükle açıklamasını yaptı. Muharrem İnce açıklama doğal zamanı yanlış şıptın ayrılarak yeni parti hazırlığında olan Muharrem İnce ise AKP-FETÖ ortaklığında gerçekleştirilen kumpas davalarının mağduru olan amirallerin uzman oldukları konuda açıklama yapması doğaldır ama bu açıklamayı gece yarısı yapmış olmaları doğru değildir. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni tartışmaya açanların üniforma ile tarikat toplantısına giden askerlere ses çıkarmayanların bu açıklamayı fırsat bilip buradan darbe vesayet çıkarmaya çalışmaları da yanlıştır. Aynı kişileri Mavi Vatan konusunda alkışlarken Montreux konusunda darbeci vesayetçi ilan etmek de FETÖ'nün devlet kurumlarını işgal etmesine nezaret eden göz yuman destekleyen iktidara yakışır ifadelerini kullandı.